Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Gelmiş geçmiş tüm geçmişlerimizin bağışlanması ve kabirlerinin pür nur olması için ve bilhassa Peygamberimizin bu mübarek saatte ve günde bizleri hatırlayan bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ki bu hafta Peygamberimizin doğum haftası, yani kutlu doğum haftası olarak kutlanmaktadır. Değeri ne kadar bilinebilir, ne kadar bilebiliriz onu ancak yaşayanlar bilir. Peygamberimizin doğumu çok hadiseli bir olay, çok güzel bir olaylar meydana gelmiştir. İşte doğumdan önce, doğum anında size anlatacağım bazı olaylar vardır. Onlara lütfen günümüze nasıl sirayet ediyor onlara bir dikkat edelim. Bakınız, Peygamberimiz doğmadan önce, yani doğumuna 2 ay kala babası vefat ediyor. Babası Şam'a ticarete gidiyor. Ticarette gittikleri yerde hastalanıyor. Ve hastalandığında bunun Mekke'ye dönme şansı kalmamış. Diyorlar ki seni Medine'ye koyalım. Medine'de dayıları var. Dayıların yanına koyalım. Sen orada dura koy. Orada iyileşince dönersin. Ama ne yazık ki Abdullah, yani Peygamberimizin babası Abdullah, Hazreti Abdullah ömrü vefa etmiyor. Orada nihayet buluyor. Dayılarının yanında vefat ediyor ve evlerinin bahçesine onun cenazesini gömüyorlar. Yani Peygamberimiz daha doğmadan yetim kaldı. Sonra tabi Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip bunun dönmediğini anlayınca, tabi o zaman teknoloji, telefon olmadığından haber gönderiyor. Oğluyla birlikte git bakalım diyor, Abdullah ne oldu, haber gelmedi ya. Tabi Medine'ye vardığında onun durumunu öğreniyor. Gömülmüş cenazesi, artık geri dönme şansı kalmamış. Geliyor, haber getiriyorlar Mekke'ye.
Ve orada bir hüzün başlıyor. Bir yas başlıyor. Tabi Hazreti Amine hamile o an. Daha çocuğu doğum yapmamış. Öyle bir hüzünleniyor ki günlerce ağlamakla meşgul oluyor. Çünkü ona bakacak kocası yok. Kimin yanında kalıyor? Artık Abdülmuttalip dedesinin yanında kalıyor. Yani kayınbabasının yanında duruyor daha doğrusu. Onunla birlikte dururken biliyorsunuz yani meşhur bir olay vardır. Fil vakası diye bir vaka vardır. Yani elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Bu ayetin inişine sebep olan fil vakası vardır. Yemen valisi Mekke'deki bütün ticaret durumunu, o zenginliği, o mübarekliği çekemiyor. Ebrehe diyor ki ben güzel bir kilise yapacağım ve kiliseye tüm ihtişamı koyuyor. Herkes diyor buraya gelsin, Kabe'ye, Mekke'ye gitmesin de Yemen'e gelsin. Yemen daha ticaret kervanı olsun. Yani ticaret merkezi olsun. Ziyaret yeri olsun. Ama yaptıktan sonra ilan ediyor. Millet geliyor ama sadece ziyaret edip geri gidiyor. Ziyaret edip gidiyor. Yani ticarete gelmiyorlar. Sadece ziyarete geliyorlar. Çok güzel çünkü içini tamamen altınla, gümüşle, zümrütle süslemiş. İçeri girdiğin zaman bir ihtişam. Ama ne yazık ki değer yok. Manevi değer olmadığı için. Bunu da çekemiyor yine. Bakıyor yine önleyemiyor. Diyor ki en iyisi ben gidip şu Kabe'yi yıkayım. Habeşistan kralından yardım istiyor. Ben diyor böyle bir duruma kalkıştım. Bana bir yardım et. O da o zamanların meşhur filleri vardır Mahmud adında. O filler çok kuvvetlidir. Yani üzerinde baya bir asker taşır. O da ona yardım ediyor. O zamanın tabi Habeşistan kralı. Filleri veriyor yardım olarak. Askerini topluyor. Binlerce asker. Ve Mekke'ye doğru yola koyuluyor Mahmutlarla birlikte. Mekke civarına tabi gelmeden önce oradaki Arap kabileleri ona saldırıp onu engellemek istiyorlar. Oraya gittiğini anlıyorlar, <clears throat> öğreniyorlar. Ama onun tabi ordusu büyük, askeri çok. Diyor ki, bana hiç kimse engel olamaz. Benim bütün gayem oraya varıp orayı engellemek, herkesi Yemen'e çevirmek. Oraya vardığında Mekke'ye varmadan etrafında şeylerini kuruyorlar, tezgahlarını kuruyorlar. Mekke'nin lideri o zaman için Peygamberimiz dedesi Abdülmuttalip. O da diyor ki ona varmadan önce onun develerini gasp ediyorlar.
Ve haber gönderiliyorlar Mekke'ye. Diyorlar ki bak biz böyle böyle geliyoruz. Savaşmak istiyorsan gel savaş. Ama savaşmak istemiyorsan lütfen teslim edin, biz gereğini yapalım diyorlar. Abdülmuttalip gereken cevabı veriyor ve geliyor yanına, Ebrehe'nin yanına geliyor ve Kabe'deki diyor ki Kabe benim değil, Kabe'nin sahibi var, Allah. Korursa o korur. Benim görevim sadece benim gasp ettiğiniz develerimi geri almak diyor. Onu geri alırım, başka bir derdim yok diyor. O da tabi gayesi deve değil. Onun gayesi Kabe'yi yıkmak. Ve geri gönderiyor. Develerini al git diyor. Orada işaret koyuyor develere. Eğer diyor Mekke fethedilmez de onun geri dönerlerse bütün gasp edilen o develeri kesip kurban edip bütün Mekke'ye dağıtmak diyor. Ve sonunda onu yapıyor. Bakınız, düşünebiliyor musunuz? 200 deveyi Mekke'de kesiyor, dağıtıyor. Tabi Ebrehe saldırıya geçiyor. Ama saldırıda Mahmud ismindeki o fil yürüyecek ya, ama yürümüyor. Daha önce onun komutanı, yani o ordunun komutanı Ebrehe lider. Ama komutan bir de Nüfeil diye biri var. Ona diyor ki saldırıya geç, hazırla. Kabe şeyinin yanına varıyor. Filin yanına varıyor. Kulağına eğiliyor, söylüyor. Bak diyor, fil, burası kutsal bir beldedir. Aşağı çök, yere çök ve kalkma diyor. Ve ilerleme. Ve ondan sonra onu deyince kadar tabi Ebrehe bu işin farkına varıyor. Hemen oradan kaçıyor. Orduyu terk edip dağa kaçıyor, sığınıyor. Ondan sonra file diyorlar ki kalk. Zorluyorlar, kalkmıyor. Zorluyorlar, kalkmıyor. Kalkıyor, bu sefer doğuya gidiyor, gidiyor. Batıya gidiyor, gidiyor ama Kabe'ye doğru yönlendirdiği zaman fil ayaklarını diretiyor, gitmiyor. Bu böyle mücadele devam ederken yukarıdan Cenab-ı Hak deniz tarafından ebabil kuşlarını hücum ettiriyor, gönderiyor. Ağzında bir taş kuşların, iki ayağında birer birer taş, üç tane taş taşıyarak ordunun üzerine geliyor ve orduyu perişan bir vaziyette hepsini taşlıyorlar. Ve o darmadağın olan asker, yerler cenaze dolu. Cenab-ı Hak kuvvetli bir yağmur veriyor. Öyle bir yağmur veriyor ki sel seli götürüyor ve seller o bütün Ebrehe'nin ordusunu denize doğru, Kızıldeniz'e doğru döküyor. Ve orası tertemiz, o çöl tertemiz oluyor Mekke'nin etrafı. Yine pislik bırakmıyor. Yani ne Kabe işgal edilebiliyor ne de bu Mekke işgal edilebiliyor. Yıkılmıyor. Yani kutsal yer fil ilerlemeyince hiçbir şey olmuyor. Kutsala hiçbir zaman Allah'ın sahip olduğu bir yere kimse saldıramaz. Diğer vazife işte Peygamberimizin doğumundan 55 gün önce meydana geliyor bu olay. Ve Peygamberimize zemin hazırlanıyor. Mekke tertemiz. Hiçbir şey yok. Ve Peygamberimizin doğum zamanı geliyor. Hazreti Amine evde yatıyor. Dedesi Abdülmuttalip Kabe'ye tavafa gitmiş. Ve evde yalnız doğum zamanı geliyor. Ve yatıyor. Yattığında beyaz bir kuş geliyor. Beyaz bir kuş. Ve arkasını sıvazlıyor. Hazreti Amine'nin. Kuşun sıvazladığı adet artık onun doğumunu kolaylaştırıyor. Ve ondan sonra kolaylaşan doğum, bir de cennetten huriler bir kase şerbet getiriyorlar. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti içti Amine ve doğum kolaylaştı ve Peygamberimiz doğmuş. Haberi bile yok yani bak. Peygamberimiz Hazreti Amine'den doğmuş. Ve doğar doğmaz da secdeye kapanmış. Ufacık çocuk secdeye kapanmış ve elini parmağını kaldırmış, Allah diye işaret veriyor. Tek Allah'ın kulu ve Resulü olacağını orada ispatlıyor, gösteriyor. Ve orada yanında efendim Şifa Hatun ve yanında Fatma Hatun diye iki de ebesi gelmiş. Ama ebeler tabi ondan sonra bir bakıyorlar ki Peygamberimizi beyaz bir bulut geliyor, evin içine giriyor. Beyaz bulut ses geliyor Hazreti Amine'ye. Onu doğuya ve batıya ve bütün yeryüzünü arzı dolaştırın diyor. Ve o anda çocuk oradan kayboluyor. Ve